Değerli Tuzluca halkı, hepimizin gözü aydın olsun. Olsun. Oy bir, oy birliğiyle adalet tecelli etmiştir. Hakkımızı almışızdır. Hepinize sağ olun, var olun. Hepinizin ayaklarına sağlık.
Bir saniye, bir saniye. Müsaade edin.
Hepinizin emeğine yüreğine sağlık. Sabahtan beri gecenin bu saatine kadar ayakta oruçlu oruçlu beklediniz. Ama niçin beklediniz biliyor musunuz? Sandığa koyduğunuz oylarınızın buradan çıkması için verdiğiniz mücadeleden dolayı hepinize teşekkür ederim. Bizler,
Kısa keserim.
bizler inananlar olarak yine haklı çıktık. Yine haklı çıktık. Yine haklı çıktık. Kazandık, kazandık, kazandık. Kararımız oy birliğiyle reddedilmiştir. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.
Babalar sözünü tutar başkanım.
Gençler, gençler, kimse tahrik edici bir paylaşım yapmasın.
Bu şekilde bir daha sizlerle bir araya gelmekten gerçekten üzülüyorum. Niye üzülüyorum biliyor musun?
Arkadaşlar sessiz.
Sandıkta halk iradesini ortaya koydu ve sandıkta elde edilen bir seçim başarısı bu iki defadır yargıya taşınıyor. Yargıda da ben yargının adaletli ve sandığa saygı duyacağına hiçbir zaman kuşkum olmadı. Say, say, yargının adil davranmayacağına hiçbir zaman kuşkum olmadı. Bundan dolayı da yargının vermiş olduğu bu karar iki defa ve üstte vermiş olduğu bu karardan dolayı da yargı mensuplarına sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Eminim sizler sabahtan beri o, sabahtan beri oruçlu oruçlu gecenin bu saatine kadar beklediniz. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Ee, bizleri yargıya taşıma amaçlarından bir tanesi Seçim sürecinde bize çok defa olumsuz şekilde ithamlarda bulundular. Biz hiçbir zaman cevap vermedik. Ama yine de cevap vermeyeceğim. Yargı cevap verdi onlara. Hepinize teşekkür ediyorum. Biz gerekli açıklamalarımızı daha sonra da yapacağız. Basın açıklaması yapacağız. Çünkü biz Tuzluca'nın Tuzluca'nın hizmetkarı olmak için yola çıktık. İlçemize, ilçemize yapılmayan ve eksik gördüklerimizi tamamlamak için yola çıkmışız. Sizler de bu emek ve yürekten dolayı, emeğiniz ve yüreğinizden dolayı sizlere de teşekkür ediyorum. Sonuçta biz halkın hizmetkarı olarak yola çıkmışız. Bana oy veren vermeyen kim varsa ben onlara hizmetkar olacağım.
Allah yardımcın olsun.
Bizim amacımız Tuzluca'da yaşayan tüm insanları birleştirmektir. Ötekileştirmek değil. Bizim amacımız sorun üretmek değil, sorun çözmektir. Allah'ın izniyle biz o koltuğa geçtiğimiz zaman herkes bunun nasıl bir belediyecilik anlayışıyla Tuzluca'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyecilik anlayışını nasıl hakim kıldığını görecektir.
Allah yardımcın.
Ben sizlerle gurur duyuyorum. Ben sizlere bak, gecenin bu saatinde ben sizlerle gurur